Şimdi önümüzdeki 2 hafta diyorsunuz ve burada siz ayın 17'sini işaret ediyorsunuz. Ve dediniz ki buradan bir şey çıkmayacak. Kabine, biz sizle de konuştuk telefonda, yayında da söylediniz. Kabine toplantısından bir şey çıkmayacak. Emeklilere yönelik bir şey olmayacak. Siz de konuştuğumuzda bu 17'si tarihine, o süreci bahsettiniz. Şimdi neden 17'sine kadar? Bundan sonraki emeklilere yönelik bu 2 haftalık kritik süreci anlatmanızı rica edeceğim. Nedir bu süreç ve neler olabilir?
Burada yarın TÜİK açıkladıktan sonrasında ayın 17'sinde SSK emeklimiz ilk maaşı aldığı için bu hafta ve önümüzdeki hafta çok hassas bir dönem. Eğer bir refah payı seyyanen zam veya eşitleme memur emeklisi, SSK Bağkur emeklisi burada verilebilir. Bununla ilgili de ayın 17'sinde ilk SSK emeklileri maaş aldığı için bu hafta ve önümüzdeki hafta hassas bir dönem. Buradan çıkabilecek olan karar ne olabilir? Bununla ilgili özellikle bu hafta içerisinde başında Sayın Işıkhan emeklilerimizle ilgili bir refah payı çalışması yok dedi. Ama yine son kararı Sayın Cumhurbaşkanı verecek burada.
Hı hı.
Bununla ilgili ne olabilir diye bakıldığı zaman refah payı eğer verilemiyorsa tahmini de %25 bir enflasyon verisi tahmin ediliyorsa geriye sadece kök aylık dediğimiz 10.000 liralık kısım kalıyor. Buraya bir müdahale kesinlikle yapılması lazım. Çünkü 8.000 TL ve altında bulunan emeklilerimizin kök aylıkları yaklaşık 3.7 milyon kişiye ulaşıyor.
Sizle de konuştuk.
Dolayısıyla işte burada da 10.000 liraya bir muhtemel olarak burada 3 formülden konuşuluyor kök aylıklarla ilgili. Birincisi 10.000 liraya yapılacak olan zamla alakalı 8.000 altında olanlarda dahil bütün taban aylıklar, alt sınır aylıklar 10.000 liraya getirip bunun üzerinden %25 ya da 10.000 liraya %38 yıl sonu hedef enflasyonu yapılabilir. 13.800 lira ya da 10.000 lira kısmı 12.500 lirayla 15.000 lira. Son olarak da hiçbir çalışma yapılmayabilir. Şu an sahada olan uzmanların söyledikleri bu yönde.
Yarın da son 6 aylık enflasyon verisi tamamlanacak değerli izleyenler. SSK Bağkur emeklisi %25,81 bekleniyor. Hani TÜİK'in açıklayacağı rakam. Burada memur emeklisinde bir eşitleme olacak mı diye. Şimdi Emin Bey hem yayın dışında da konuştuk. Yayın esnasında da anlatmaya çalıştı. Ben özetleyeyim size. Emin Bey'in demek istediği şey şu. Diyor ki yani bu kabineden zaten ben bir şey beklemiyordum ki açıklama yapmazlar. Yarınki rakamları bekleyecekler. Ne zaman açıklama olabilir? Ne zaman düzenleme olabilir? Bu hafta içerisinde ya da ayın 17'sine kadar ilk maaşlar 17'sine yakın yattığı için 17'si ben 17'si olarak da görmüyorum açıkçası onu ama 14'ü ne kadar bu işi neticelendirmeleri gerekiyor. Onun dışında çok yüksek ihtimalle bir hareketlenme olmaz.